Bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük bitirebilir mi? Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ani bir kontratak şansı. Alexandre Penetra. Martins Indi. Möller Wolfe. Ve topu kaptırdı. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Möller Wolfe. Alexandre Penetra. Clasie. Alexandre Penetra. Mijnans. Torreira. Barış Alper Yılmaz. İleri pas. Geçmeyi başardı. Osimhen. Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ve top havada. AZ Alkmaar için kontratak fırsatı. Topu alıyor. Barış Alper Yılmaz. Hedefini belirledi, ortayı açtı. Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin. Çok önemli bir müdahale. Parrott güzel mücadele etti. Mertens çok güzel gördü. Evet, şut şansı. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Yüksek performans sergilediği maçta güzel bir deneme ama yine de başarısız.
There will be 1 minute added time.
Hakem saatine bakıyor. Her an bitirebilir. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk.
Everyone, please welcome to the field our players.
Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Adeta etten bir duvar ördüler desek yeridir. Rakip takıma geçit vermeyen bir duvar.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarıya başladık.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Koopmeiners. Hala 0-0. Bu maçın canlılık getirecek bir faktöre ihtiyacı olduğu kesin.
The attendance for this match was 72,306.
Önü açık. Osimhen. Ve top boşta kalıyor. Mertens. Tekrar denedi. Top ağlarda. Vurucu darbe geldi. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Galatasaray öne geçiyor.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı.
Belli ki risk alacak havada değil.
Gol şansı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Mertens çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri aldı.
Büyük şans. Ah, ikinci gol geliyordu.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Substitution on the field, number 18, number 23, coming on the field, number 34, number 7.
Topu uzaklaştırmak için orada. Torreira şutu gönderdi. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
İşi bitirme fırsatını değerlendiremediğinin o da farkında. Tekrar deneme şansı olacak mı bakalım.
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Kurtulmayı başardı.
There will be 3 minutes added time.
Van Bommel. Kaba kuvvet işe yaradı. Şansını deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Yakın mesafeden kafa.